Selamünaleyküm sevgili hobidaşlar. Bekir'in Hobi Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Dudayev sahiline şöyle kısa bir balık denemesi yapmaya gidiyorum. Bir saatlik bir av yapacağım. Karides yemle dip takımı atacağım. Bakalım kısmetimize bir şey çıkacak mı? İnşallah güzel balıklar yakalarız. Güncel balık avı bilgileri için kanalımıza abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, şimdi takımımızı hazırlamaya başladık. yetmiş beş gram kurşun. Sonra bir fır döndü. Bakın kurşunun dolaşmaması için. Takımı döndürüp dolaştırmasın diye. Şöyle yapıyorum. Bakın bir fır döndü. Altına ip ve kurşun. yetmiş beş gram kurşun. sıfır yirmi sekiz beden. Sonra sıfır on dört köstek. sıfır on dört kösteğin ucuna da sıfır sekiz yani sekiz numara iğne. Bakın köstek uzunluğum şöyle on beş santim kadar. on beş santimlik köstekler. üç adet köstek yaptım. Üçlü iğne yani. Şöyle takımımı hazırlıyorum. Evet, Dudayev sahilindeyiz. Şu Duba'nın, meşhur Duba'nın karşısındayım. E, karides takacağım. Bakın şöyle takımımın uzunluğu da bu. Şöyle gözüküyor mu bakalım. Ee, şöyle yani yerden bakın elimin mesafesi şu. Yani bir buçuk metre kadar bir takım yaptım. Şimdi üstüne karideslerimi takacağım ve atacağım. Evet, şöyle klipsimizi kapatalım. Evet, buraya da yürüyüş yolu yapmışlar. Güzel dolmuş sahilde. Bakın buraya duvar yaptılar boydan boya. Burayı da kullanabiliyoruz. Balık için iyi oldu aslında. Hop, böyle tezgah gibi oldu. Burada şöyle makasımızı alalım. Hemen yemimizi takalım ve atışımıza başlayalım. Şimdi hemen şuradan karides temizleyelim. Bir tanesi şimdilik ilk atışım için yeterli olacak. Bir karidesten üç tane yem çıkartıyorum. Yemimin ağzını da kapatayım. Şöyle kalsın aşağıda, insanlara engel olmasın. Bakın arkadaşlar, şöyle karidesimizin kabuğunu soyuyoruz. Evet, bu biraz küçükmüş. Bundan iki yem çıkacak. Bir karides daha çıkartacağım. Evet, bu küçük oldu. Şurada bir tane parça karidesim var, onu da alayım.
Bunu da kabuğunu temizleyelim. Evet. Şunu da ortadan ikiye kestiğimde üç tane yemim oldu. Bunu da Gebze oltacısı Ali abiden aldım. Şimdi iğnemize bakın, karidesi şöyle takıyorum arkadaşlar. Şöyle karidesi parçalamadan şöyle güzelce saplıyorum ve bırakıyorum. Fazla oynatmıyorum çünkü çabuk dağılıyor. Bakalım kısmetimize balık gelecek mi? Bu saatler, saat şu anda dört buçuk beşe geliyor. Bu saatler e, gün batımına kadar tam izmaritin böyle hareketli olduğu saatler. Evet, yemlerimizi taktık. Şöyle elimizi temizliyoruz bezimizle. İlk atışımı yapacağım. Çok abanmayacağım. Ortalama şu dubanın mesafesi aşağı yukarı kıyıdan işte kırk elli metre kadar atış yapacağız. Yani çok abanmayacağız. Yumuşak atış yapacağız. Yemlerimiz de dökülmeyecek. Aşağı yukarı dubanın oraya kadar atacağım ve bekleyeceğim. Hadi bakalım. Bismillah. Bismillah. Ya Allahu Ekber. Evet, tam dubanın hizasına attım. Dibe indirdim. Elimde bekleyeceğim şimdi. Bakalım balık vuracak mı? Evet, şöyle daha iyi. Abanmadan atıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle abanmıyoruz. Abanırsak yemler gider. Yumuşak atış. Kamışınızın atarı iyi ise zaten muhtemelen zaten uzağa gidecektir. Çok abanmanıza gerek yok. Yumuşak atış yapıyoruz İzmarit'te. Evet, şu anda herhangi bir şey yok. Elimde bekliyorum şimdi. Evet. Hadi bakalım. Rastgele. Evet arkadaşlar, sonunda bir izmarit aldım. Oba. Gel de buraya kaçma. Şimdi kaçacak aşağı. Evet, bir tane izmarit yakalamayı başardık. Atar atmaz geldi hemen karidese bu sefer. Hemen bir deneme daha yapıyoruz. Hemen izmarite karidesimizi yeniliyoruz. Atar atmaz bindi. Kamerayı açamadım çekerken. Şimdi hemen yem değiştiriyorum. Ve tekrar atıyorum hızlıca.
En azından bir tane olsun yakaladık. Bugün eve boş gitmeyeceğiz. O da bir şey. Ona da şükür. Zaten balık yok ne zamandır doğru dürüst. Dolapta böyle üç beş tutuyoruz. Bir tane, üç tane, beş tane neyse biriktiriyoruz. Yapacak bir şey yok. Hemen bir atış daha yapıyoruz. Oba. Evet, attık, indirdik. Bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, e, avımı sonlandırdım. Akşam oldu artık, hava kararmaya başladı. Hava karardığında izmarit zaten çok seyreliyor. Hani yok denecek kadar az oluyor. Ben de zaten öyle hani kısa bir deneme yapmaya inmiştim. Öyle indim, bir beş on sefer attım, bir tane izmarit yakaladım. Ee, güncel bilgiler için bize abone olup takipte kalabilirsiniz. Bir tane izmarit yakaladık. Bugünlük bu kadar. Herkese iyi seyirler. Rastgeleye devam.